Ta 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 ta. İşte icadımız.
Ah, yandı. İnanamıyorum sana Taylan. Bitirmişsin.
Hı hı, konuşmuştuk yani limondan pil yapalım diye. İkimizin fikri.
Taylan sen süpersin.
Bir tek ben değil, birlikte düşündük sonuçta. Beğendin mi?
Hem de çok beğendim. Nasıl yaptın?
Babamla internetten çok araştırdık ama hepsini ben yaptım.
Çok iyi olmuş, çok.
Bence yarışmayı kazanabiliriz Elif. Böyle bir şey bizden başka kimsenin aklına gelmez.
Bu senin projen Taylan. Ben yardım etmedim ki sana hiç.
Olur mu Elif? Birlikte ne kadar çok çalıştık. Sen yapalım demeseydin ben hala başka bir şey düşünüyor olurdum. Her şey çok güzel olacak. Herkes bizim başarımızı konuşacak.
Keşke Yusuf amca da bunu görseydi.